Salvador Ramos 24 Mayıs 2022 Uvalde'de ikamet ediyordu ve Uvalde Lisesi'nin eski bir öğrencisiydi. Geçmişe dönük bir sabıka kaydı veya belgelenmiş herhangi bir ruhsal bozukluğu yoktu. Bazı arkadaşlarına göre sık sık zorbalığa uğradığı için kekemeliği ve güçlü bir peltekliği vardı. Sık sık sınıf arkadaşlarıyla yanında taşıdığı boks eldivenleriyle yumruk yumruğa kavga ederdi ve çok az arkadaşı vardı. 2022 yılında liseyi bitirecekti. Ancak sık sık devamsızlığı mezuniyetini geciktirdi ve okulu bıraktı. Sosyal medya tanıdıkları hayvanları açıkça taciz ettiğini ve bu tacizi Yubo'da canlı yayınlayacağını söyledi. Diğer sosyal medya tanıdıkları Ramos'un Yubo'da uygulamayı kullanarak kızları kaçırmak ve tecavüz etmekle tehdit etmenin yanı sıra bir okula ateş etmekle tehdit ettiğini de canlı yayınlayacağını söyledi. Hesabı kullanıcılar tarafından Yubo'ya bildirildi ancak herhangi bir işlem yapılmadı. Saldırıdan bir ay öncesine kadar yerel bir Wendy's şubesinde bir yıl kadar çalıştı. Dükkanın gece müdürüne göre kendini tutmak için elinden geleni yapmıştı. İş arkadaşlarından biri uygunsuz metin mesajları gönderdiği kadın iş arkadaşlarına zaman zaman kaba davrandığını ve iş arkadaşlarına benim kim olduğumu biliyor musunuz diye sorarak onları korkuttuğunu söyledi. Ramos'un iş arkadaşları uzun saçları olduğu ve sıklıkla koyu giysiler giydiği için ona okul tetikçisi gibi isimlerle hitap etmişlerdi. Saldırıdan bir yıl önce Instagram hesabına istek listesinde bulunan otomatik tüfeklerin fotoğraflarını yüklemeye başlamıştı. Bir arkadaşına göre geceleri başka bir arkadaşıyla birlikte araba kullanıyordu. Tabancasıyla yabancılara ateş ediyor ve arabaları patlatıyordu. Annesiyle ilişkisi olan bir adama göre Ramos, saldırıdan 2 ay önce annesinin evdeki Wi-Fi'yi kapatması sebebiyle büyükanne ve büyük babasının evine taşınmıştı. Ramos'un ailesine yakın kişiler annesini yasaklı madde bağımlısı olarak nitelendirmişti ve annesiyle sık sık tartıştığını söylediler. Saldırıdan 2 ay önce Instagram'da annesiyle agresif bir şekilde tartıştığını ve ondan hayat kadını olarak bahsettiği bir video yayınladı. Ramos'un annesi o bir canavar değil dedi. Ancak saldırgan olabileceğini itiraf etti.
Dedesi, torununun ehliyetinin olmadığını ve araba kullanmayı bilmediğini söyledi. Babası ise Ramos'un bir kız arkadaşı olduğunu söyledi. 14 Mayıs'ta Ramos, 10 gün daha yazan özel bir Instagram mesajı gönderdi. Bunun üzerine bir kişi, bir okulu falan mı basacaksın diye soru sordu. Ramos, hayır, aptalca sorular sormayı kes, göreceksin diye yanıtladı. Eylül 2021'de Ramos, ablasından kendisine bir silah almasını istedi. Ancak Teksas Kamu Güvenliği Departmanı'na göre ablası bu isteğini reddetti. Daha sonra 18. doğum gününden bir gün sonra 17 Mayıs 2022'de yerel bir silah mağazasından yasal olarak yarı otomatik bir tüfek ve 3 gün sonra başka bir tüfek daha satın aldı Ramos. Ayrıca Yubo aracılığıyla tanıştığı bir tanıdığına saldırıdan 8 gün önce Georgia merkezli çevrim içi dükkanda satın alınan AR-15 tarzı bir tüfeğin makbuzunu gösteren bir Instagram mesajı gönderdi. Daha sonra saldırıdan 3 gün önce Instagram hesabına iki tüfeğin fotoğrafını yükledi. Saldırıyı yapmadan önce Ramos, 18 Mayıs 2022'de satın alınan 375 adet NATO mermisi dahil olmak üzere toplamda 1657 adet mermi satın almıştı. 24 Mayıs 2022'de Ramos ve 66 yaşındaki büyük annesi Uvalde'deki evlerinde bir telefon faturası yüzünden tartışmıştı. Ramos, büyük annesini alnından vurdu. Vurulan yaşlı kadın komşularından ve polisten yardım istedi. Daha sonra havayolu ile bir hastaneye nakledildi büyük annesi. Ramos, Facebook hesabını kullanarak saldırıdan önce internette tanıştığı Almanya'da yaşayan 15 yaşındaki bir kıza anneannesini vuracağını ve ilkokula saldırmadan 15 dakika önce okula ateş açacağını söyledi. 3 özel mesaj göndermişti. Facebook'un ana şirketi Meta'nın bir sözcüsü, gönderilerinin saldırı gerçekleştikten sonra keşfedilen birebir özel metin mesajları olduğunu söyledi. Saat 11.28'de Ramos, büyükannesinin kamyonunu bir hendeğe çarptı ve silahlı olarak oradan çıktı. 11.30'da bir öğretmen tarafından yapılan ilk 911 araması ve ABD Polis Teşkilatı bir Uvalde polis memurundan yardım çağrısı aldı. 11.31'de okulun dışında bulunan Ramos sınıflara ateş etmeye başladı. Bu sırada bir devriye memuru geldi. 11.33'te Ramos okulu açıp bir kapıdan girdi ve birbirine bağlı 111 ve 112 numaralı sınıflarda ateş açmaya başladı. 11.35'te 3 polis memuru okula girdi ve Ramos'un bulunduğu sınıfın kapalı kapısına yaklaştı. Memurlara ateş açtı, okula 4 memur daha girdi. 11.42'de bir öğretmenin birisine okul kampüsünde aktif bir saldırgan olduğu bildirildi.
11.43'te okul, Facebook'ta bölgedeki silah sesleri nedeniyle okulun kilitlendiğini duyurdu ve öğrencilerin ve personelin binada güvende olduğunu söyledi. 11.44'te memurlar daha fazla kaynak, ekipman, zırh ve arabulucu talep etti ve öğrencilerin tahliyesi başladı. 12.03'te 19 kolluk görevlisi sınıflara giden koridorda toplandı. Ancak Ramos'un bulunduğu sınıfa giremediler. Çünkü olay komutanı durumu aktif tetikçi yerine barikatlı bir özne olarak ele aldı. Komutan daha fazla canın tehlikede olduğuna inanıyordu ve bir taktik ihlali gerçekleştirmeden önce daha fazla ekipman ve memur istedi. Kız öğrenci 112 numaralı sınıftan kendisine ve sınıf numarasını belirterek aradı. 1 dakika 23 saniye sonra arama sonlandı. 12.10'da Amerika Birleşik Devletleri Polis Teşkilatı'nın ilk grubu yardım etmek için okula geldi. 112 numaralı sınıftaki kız öğrenci ikinci kez 911 aradı. 12.13'te 112 numaralı sınıftaki öğrenci üçüncü kez 911'i arayarak sınıfta birden fazla kişinin öldüğünü bildirdi. 12.15'te sınır devriyesi taktik biriminin bazı üyeleri okula taktik kalkanlarla geldi. 12.16'da 112 numaralı odadaki öğrenci dördüncü kez 911'i arayarak 8 ile 9 öğrencinin sınıfta hala hayatta olduğunu söyledi. 12.17'de okul, Facebook sayfasında okulda aktif bir saldırgan olduğunu ve yetkililerin olay yerinde olduğunu duyurdu. 12.19'da 111 numaralı sınıftan bir öğrenci 911 aradı. Ancak başka bir öğrenci aramayı bitirmesini söylediğinde telefonu kapattı. 12.21'de bir 911 aramasında 3 el silah sesi duyuldu. 12.36'da 112 numaralı odadaki öğrenci 5. kez 911'i arayarak Ramos'un bir kapıyı vurduğunu bildirdi. Öğrenciye hatta kalması ve çok sessiz olması talimatı verildi. 12.43'te 112 numaralı sınıftan bir öğrenci 911 aradı ve operatörlerden hemen polis göndermesini istedi. 12.46'da 112 numaralı sınıftaki öğrenci yandaki polisi duyabildiğini söyledi. 12.47'de 112 numaralı sınıftaki öğrenci yine 911 operatöründen derhal polis gönderilmesini istedi. 12.50'de sınır devriyesi memurları Ramos'un kilitlediği kapının kilidini açmak için bir hademenin anahtarını kullandı ve sınıfa girdi. Dolapta olan Ramos kapıyı tekmeleyerek açtı ve ateş etmeye başladı. Memurlar da Ramos'a ateş açarak Ramos'u öldürdü. Okulun içinde 142 boş fişek ateşli mermi ve 173 ateşlenmemiş mermi olmak üzere toplam 315 mermi bulundu. Ayrıca bina dışındaki okul mülkünde 22 boş kovan ve 900 canlı mermi olmak üzere toplam 922 mermi bulundu. Görevliler ailelerden tüm Robb İlkokulu öğrencileri için bazı şeyler belirlenene kadar çocuklarını almamalarını istediler. Saat 14 civarında ailelere almaları söylendi.
Okul servislerinin iptal edilmesi nedeniyle tüm ilçe ve kampüs etkinlikleri iptal edilirken diğer okullardaki öğrencilerin de okuldan alınmaları istendi. O gece müfettiş velilere gönderdiği bir mektupta planlanan bir mezuniyet töreninin de iptal olduğunu söyledi. Tüm bölge için eğitim yılının sona erdiğini duyurdu. Okul yılının daha önce Perşembe günü bitmesi planlanıyordu. Bazı veliler DNA tanımlamasını beklerken çocuklarının ölümünün kesin olarak onaylanması için gece geç saatlere kadar beklemek zorunda kaldı. Saldırıdan kurtulan çok sayıda kişi ise okula dönmekten korktuklarını dile getirdiler. Saldırının ardından Uvalde'den 4,5 saat uzaklıktaki Teksas'a hizmet veren Donna Bağımsız Okul Bölgesi şiddet tehdidi aldı. 24 Mayıs'ta Uvalde Memorial Hastanesi kurbanlar için acil kan nakli gerçekleştirdi. Güney Teksas Kan ve Doku Merkezi saldırının ardından acil kan bağışı talebinde bulunarak bölgedeki hastanelerde kullanılmak üzere helikopterlerle Uvalde'ye 15 ünite kan gönderdi. 27 Mayıs'ta merkez saldırıdan sonra 2000'den fazla kişinin kan bağışladığını bildirdi. Saldırıdan kısa bir süre sonra kurbanlar ve hayatta kalanlar için okul dışında balonlar, mumlar ve haçlarla bir anma töreni düzenlendi. Uvalde boyunca hem yerel halk hem de kurbanları onurlandırmak için şehre gelenler tarafından ölenler için ek anıtlar dikildi. Ülke genelinde başka anıtlar da yapıldı. Yerel ve devlet kurumları tarafından kurbanların ailelerine ücretsiz mezar taşı ve cenaze hizmetleri sunuldu. Eyalet ve yerel gıda kamyonları ve restoran sahipleri de saldırıdan etkilenen ailelere yiyecek ve malzeme sağlamak için Uvalde'ye gitti. Hayvanat bahçesi 21 kurbanın her birini onurlandırmak için otoparklarını 21 gün boyunca Robb İlkokulu'nun rengi olan kırmızıya boyayacaklarını duyurdu. Robb İlkokulu'nun 2. ile 4. sınıftaki 600 öğrencisinin yaklaşık %90'ı İspanyoldu ve öğrenci nüfusunun yaklaşık %81'i ekonomik açıdan dezavantajlı geçmişlerden geliyorlardı. Saldırıda öldürülen öğretmenlerden Ima Garcia'nın eşi Joe Garcia 2 gün sonra bir anma törenine katılırken kalp krizi geçirerek öldü. Ailesi eşini kaybettikten sonra kalp krizinin kedere bağlı olduğunu söyledi. Yetkililer, Birinci Devlet Bankası aracılığıyla toplanan paranın şahsen veya çekle kabul edilen bağışlarla kurbanların ve hayatta kalan ailelere verilmesi için bir fon oluşturdu. 27 Mayıs'ta kimliği belirsiz bir bağışçının kurbanların cenaze törenleri için 175 bin dolar bağışta bulunduğunu açıkladı.
27 Mayıs itibariyle merkez aracılığıyla ABD ve 91'den fazla ülkeden bağışçılardan yaklaşık 7,5 milyon dolar para toplandı. Federal Soruşturma Bürosu ve Alkol, Tütün, Ateşli Silahlar ve Patlayıcılar Bürosu soruşturmada yerel polisle birlikte hareket ettiler. Ramos'un silahlarını analiz etmek için kolluk kuvvetleri tarafından el konuldu. Başlangıçta ilk müdahaleyi yapanları övdükten sonra vali kolluk kuvvetlerinin gösterdiği eksiklik hakkında soruşturma açılması çağrısında bulundu. 27 Mayıs'ta vali aslında neden oraya girmek ve katili oradan kaldırmak ve çocukları kurtarmak için en iyi durumu seçmediler dedi. 29 Mayıs'ta Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı, Uvalde Belediye Başkanlığı'nın talebi üzerine kolluk kuvvetlerinin kitlesel saldırıya verdiği yanıtı gözden geçireceğini duyurdu. Doğu Asya zirvesinden dönen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden saldırı hakkında bilgi aldı ve döndükten sonra kamuoyuna açıklamalar yaptı. Ayrıca Biden, bayrakların yarıya çekilmesi talimatını verdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Kamala Harris, Salı günü düzenlenen bir etkinlikte silahlı saldırıyı kınadı ve bir daha asla olmamasını sağlamak için politika değişiklikleri çağrısında bulundu. Türkiye, Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada ABD halkına taziyelerimizi iletiyor, yaralılara acil şifalar diliyoruz dedi. Peki sizler bu saldırı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.